Çimleri biç ve birinci ol gıt gıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz. Bugün çimleri biçeceğiz. Bizim elimize bir tane çim biçme şeyi verdiler. Bak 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 şurada bak. Bak.
Ha nerede çim yok ki?
<laughs> Biçiyoruz biçiyoruz. Hayır, önümüzde bir sürü çim var. Bir de yumurta mı önündeki? Ben alabilir miyim onu? Bir dakika, yumurtayı ben alabilir miyim?
Ne? Ne? Hangisi hangisi? Aa, şu beyazı diyorsun.
Şu yumurtayı kimse ekliyorsa ben alabilir miyim? Aa, benim yumurtam olsaydı ya.
Ama gidiyor. Aa, ortaklaşa mı kırdınız?
Hayır ya.
Ne yaptınız?
Bilmiyorum. Mega ağaç mı? Ben bunu tek başıma kıramam. Birileri yardım edebilir mi?
Oho.
Canlar şimdi oyunun mantığını anlatacağım size. Burada çimler var ve çimleri biçerek ne yapıyoruz biliyor musun?
Çimler çimler gelmiş çimler.
Diğer tarafa geçmek için 1100 tane çim biçmemiz lazım. 100, 150 tane biçtik. Aa bak, depomuz boşaldığı zaman buradan doldurabiliyormuşuz. Çok iyi. Ve her çim biçme makinemizin şeyi var.
O ne deposu?
Gaz deposu var. Çim biçme makinesi şey çalışmıyor tabii kendi kendine.
Suyla çalışmıyor diyor.
Aynen. Bir şeyler mi saçtı onlar, ben toplayabiliyorum.
Niye?
Vallahi ben topladım. <laughs> Bilmiyorum.
Niye atıyorsun abi?
Şu an bir şeyleri kırıyor.
Abi sen para saçıyorsan paraları saç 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 yapıyorsan olur.
Bak buraları kırabiliyormuşuz. Bu çok güzel. Ben toplayayım, ben toplayayım, ben toplayayım, ben toplayayım.
Aa saç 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 saç. Ay saç saç diyorum, topla topla.
<laughs> Canlar amacımız çim biçmek. Oyunda böyle ticaret mi? Bunlara biz ne gönder? Aa, ticaret yapabiliyormuşuz.
Ay.
Ama bizim elimizde bir şey yok ki.
Tamam.
Bize bir şey verir misiniz? Tamam, biz kabul ettik. Ya pet var sanırım canlar o oyunda.
Görünmeyen şeyleri kabul etme.
Bize ekstra pet verirler mi acaba diye yaptım ama kendimiz gelişebiliriz. Bak şimdi 250 tane çim biçtik, tamam mı? 1100 tane biçmemiz lazım. Ve buradan pet açacağız.
Bir şey diyeceğim.
Ne kadar açıyormuşuz?
Bu oyunun kodu yok mu kodu?
Oyunun kodu yok sanırım. 700. 700 para biriktirdiğimiz zaman da pet açabiliyoruz canlar. Ya bize biri pet verseydi aslında çok hızlı ilerleyebilirdik.
700 mü? Daha 300'deyiz biz.
Aynen. Ay tankımız bitmiş. Tankımız koş. Koş. Koş, tankımız bitmiş. Şunu kırabiliyoruz mu?
Ya.
Bu ne? Bu ne? Çim mi kırıyoruz?
Sen bir şey yapıyor musun şu an? Topla topla topla.
O olanları da toplayabiliyorum canlar. Tankımız bittiği için şu an çim biçemiyoruz. Tank. Git dostum, tankı doldur.
Doldur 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 doldur. Enerjimiz yükselsin, depomuz yükselsin. Çok çok çim biçelim.
Toplamda da 1100 çim biçmemiz lazım ama şu yumurta çıkmıştı ortaya. Yumurtalar çıkmıyor mu? Yumurtaların içinden bir şeyler çıkıyorsa bak güçlenebiliriz ekstra.
Ama yok, burada küçücük bir bahçe var zaten.
Şu an
Ağaçlar kırılmıyor, şey kütük kırılmıyor.
şu kütüğü mesela kırabiliyoruz ama bu kırdığımız zaman bize sadece para mı veriyor? Para işe yarıyorsa güzel. Mesela bak para al.
Altın falan veriyor.
Yani güzel güzel para verdi aslında. Canlar yumurta çıkarsa yumurtayı anladığım üzere kaçırmamamız lazım. Yumurta çok işe yarıyor diye düşünüyorum.
Ama bir defa çıktı insanın hayatında ömründe bir defa yumurtaya şey yapıyor, rast geliyor.
<laughs> Bak mega ağaç var. Mega ağacı kırdığımız zaman sanırım içinden yine altın verecek. 700 paraya geçersek bak. Şimdi biçim makinemizle mega ağaç kırıyoruz.
Oho.
Yumurta var mı etrafta yumurta? Yok değil mi?
Şu an bir yumurta göremiyorum.
Gözükmüyor.
Bak bak, dön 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 dön. Biraz daha dön. Hayır, taşmış o.
Yani şu an bir şey gözükmüyor canlar. Yumurta çıkması lazım da şu mega ağacı kırdığımız zaman bize 700 para verecek mi acaba? Canlar mega ağaç kırılmak üzere ne vereceksin dostum? Kırıldığın zaman bir şey verecek misin?
Güzel bir şey ver bak, çok uğraştık.
Güzel. Şunlar ben toplayayım, ben toplayayım, ben toplayayım. 750 oldu.
Kim topladı?
Çok güzel. Gidip hızlı bir şekilde canlar pet açabiliriz. Ya bu çimler niye yenilenmiyor?
Koş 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 koş.
Bu çimler biliyor musun?
Evet yenilenmiyor.
Yenilenmiyor.
Bak bıraktığımız gibi kalıyor bunlar. En düşüğü mü 700?
Şu anda da 461 aynen, yapacak bir şey yok canlar. Şu epic falan çıkarsa çok sevinirim de çok zor herhalde değil mi?
Yazıklar olsun.
Ne çıkacak? Sıradan mı? Hep sıradan geçiyor ama pembe karınca.
İyi de hepsi sıradan ya.
Pembe karınca.
Neredesin karınca?
Takabiliyor muyuz? En iyilerini tak pembe karınca.
Bak gelmiyor bile.
Bence de gelmiyor bile. Nerede? Annem şu mu benim arkamdaki pembiş karınca?
Oo, önüne bir bak, önüne bir bak, yumurta var ya.
Ay yumurta. Yumurta.
Hadi ama hadi sen gidene kadar ya. Ne oldu?
Ha ben kıram. Aa, ben kırmışım. Yumurta açtık bedavadan. Nadir gelebilir mi? Nadir gelebilir mi?
Hayır gelemez Nadir.
Neyse beyaz. Ay bir dakika. Yumurta, yumurta, yumurta.
Koş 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 çabuk.
Bu nasıl yumurta? Bu nasıl yumurta? Ben kırıyorum, ben kırıyorum. Arkada da yumurta var.
Çabuk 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 hadi ya.
Bunu ben kırayım. Çizgili yumurta çıktı. Bundan nadir gelebilir. Bu benim, bu benim.
Hadi lütfen lütfen bizim olsun ya.
Ben çok vurdum ama. Ya ben çok vurmuştum ama.
Ona mı gitti?
Şu paraları toplayayım. Neyse yumurtaları takip edeceğiz can. Ay yumurta.
Koş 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 koş.
Buna ben vurdum. Vallahi ben vuruyorum.
Ya gelirseniz al burnunuzu dağıtırım o.
Kimse vurmasın. Vurmayın. Kimse vurmasın, buna ben vuruyorum. Yaklaşma sakın. Sakın. Sakın bak son anda gelip alma yumurtayı. Çizgili yumurta benim olacak.
O aldı diye herhalde alamıyor ya.
Tamam çizgili yumurta. Hayır alabilir bence istediği kadar. Yumurta açtık ekstra canına, nadir gelsin ne olur.
Hadi ya. Nadir nadir nadir.
Nadir, nadir, nadir.
Hayır ya yine sıradan ya.
Tüm renkten karıncalarımız var. Beyaz var, sarı var, pembe var. Aa iki tane mi pet takabiliyorum? Neyse iki tane takalım canlar. İki tane pedim var. Yapacak bir şey yok.
Hepiniz sıradansınız zaten. Ne fark edecek ki?
Demek ki çizgili yumurta falan geldiği zaman kaçırmamamız lazım. Neyse çim biçmeye devam canlar.
O da ayda yılda bir kere denk geliyordur. Şunları da al.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Çim yumurta.
Aa yumurta yumurta.
Bir dakika, nadir pet çıkabilir içinden.
Hadi ya hadi koş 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 koş.
Nadir pet çıkabilir.
Daha da giderken şey yapıyor.
Acaba yumurta toplamak mantıklı mı değil mi bilmiyorum. Nadir pet çıkarsa işimize yarayabilir.
Bence yumurtayı bir topla, bir bakalım ne çıkacak.
Öyle mi diyorsun? Şu an aynen yumurta açarken gezebiliyorum.
Bunların hepsi sıradan. Beyaz olanın hepsi sıradan.
Kırmızı karınca çıktı. Zaten takabileceğimiz kadar pet taktık diye düşünüyorum. Ay şeyimiz bitmiş. Tık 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 ediyor.
Hepsi bir şey. Ne?
Depomuz bitmiş.
Bir şey soracağım. <laughs> Bir şey soracağım.
<laughs> Hayır sor bakalım.
Sanki 10 tane dil biliyormuşum gibi. Bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Şimdi hepsinin şeyi aynı mı? Leveli aynı mı?
Ya aynı, hiçbir şey değişmiyor. Tankı doldurduk canlar. Biz çizgili yumurta falan çıktığı zaman gitmemiz lazım. Beyaz yumurtaya koşmayalım bence.
Demek ki o yüzden gelmiyorlar beyaz yumurta.
Yani zaman kaybetmememiz lazım.
Biz de zannediyoruz ki aman da aman ne güzel de şey yaptık gittik yumurta aldık falan.
Hayır hayır hayır. Kesinlikle kesinlikle canlar. Çizgili yumurta falan çıkarsa. Abi bir şey yumurta. O ne yumurta?
Hayır düz yumurta beyaz.
Bu beyaz mı? Hayır ya beyaz yumurtaymış ya.
Bak bak şimdi kır da bak şimdi.
Renkli yumurta sanmıştım.
Geçenlerin ara... Aa bir tane nadir gördüm.
Nadir var.
Bir tane.
Çok az bir şans.
2, 3, hayır ya.
Aa. Çok az şans var canlar sanırım. Ama yapacak bir şey yok.
3 tane gördüm.
Bu da beyaz, bunlar da beyaz. Neyse açılır aslında canlar ya. Denenir şans.
Belki aç bakalım belki nadir gelir.
Yani belki şans arada böyle denemekten de zarar gelmez diye düşünüyorum. Çünkü hızlı bir şekilde geçiyoruz.
Hadi ya nadir gel nadir gel lütfen lütfen nadir gel nadir.
Güzel bir yumurta. Şunları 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 şunları.
Bütün renklerini aldık.
Şurada farklı bir yumurta var. Bu ne yumurta? Boyalı yumurta.
Oo.
Bak gelmeyin, ne olur gelmeyin.
Biz hep rengarenk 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 rengarenk.
Bak gelmeyin, yaklaşmasın kimse. Bak yaklaşmasın kimse. Şu an bunu tek başıma alıp boyalı yumurtadan güzel bir şey çıkar.
Gelmeyin bak.
Sıradan çıkmaz bundan.
Bak gelmeyin, kızarım ha.
Gelme. Git. Git. Öbür tarafa git. Boyalı yumurta yarısını ben aldım, bana geliyor.
Hayır gelme. Gelme, hayır, en sonuncuyu vurun.
Bak o kadar kırdım.
Bak. Bak şöyle şöyle tüttür.
Sakın bana gelmezse çok üzülürüm. Bana gelmedi, o aldı ya. Şaka gibi.
Ya gerçekten kötüsünüz.
Şaka mı yapıyorsun? Son vuran mı alıyor acaba? Bence de çirkinsiniz, kötüsünüz.
Çirkinsiniz. En sonuncuyu vuran kazanıyor. Biz de bekleyek o zaman. Bu ne canım?
Bence de yani çok saçma işmiş ya. Siz boyalı yumurtadan çıkmıştı.
Hadi Nadir lütfen, Nadir.
Buradan gelmiyor nadir. Aa, geldi.
Nadir.
Çok güzel, nadir geldi.
Nadir.
Neon karınca.
Ne karınca hemen aşağıda.
Ben nadir geleceğini hiç düşünmüyordum. Sen çıkart dostum. Hepsini çıkart. Hepsini çıkart. Neon mu? Güzel, hasar 21.
Neon.
Bunu da tak. Güzel. 2 tane takabiliyoruz şu an. 3 tane takabiliyor muyuz? Hayır, 3 tane takabiliyoruz. Canlar 1100 yapmamız lazım. Canlar bir nokta şeyi geçtik. Yeni çim açılmış. Bak burada yumurta kovalayabiliriz. Burada yumurta şeyler ne kadar? Yumurtalar ne kadar? Bir dakika, yumurtalar ne kadar burada?
Woohoo.
Kaçtan başlıyor acaba?
Bir bak ama çok çok 4K.
4,5. Burada yapacak bir şey yok. Bizim zaten şu an depomuz da yok.
Hayır.
Buradan yumurta avlayacağız. Bak buradan çıkan yumurta. Ay bir dakika, yumurta mı? Hayır, şu an şey doldu canlar.
Nerede?
Bizim yükseltme yapmamız lazım. Bir şeyler yapmamız lazım ya bizim gelişmek için.
Bence de bu ne ya? Küçücük depo mu olur ya?
<laughs> Bizim gelişmek için bir şeyler yapmamız lazım.
Hemen bit, hemen bit. Siz niye geldiniz? Ağacı kıraydınız.
Bunlar karıncalar da bir şey yapmıyor.
Vuraydınız.
Buradan yükseltmeyi nasıl yapabiliyoruz? Gaz tankı yükseltebiliyoruz. Buradan bu. Hayır.
Bence gaz tankını yükseltelim ama nasıl?
Bunu nasıl yükselteceğiz? 450. Nasıl 450 güzel. Hayır şeyle. Ne oldu?
Ne oldu ben de anlamadım.
Şu an şeyi mi değiştirdim? Cihazı değiştirdim mi?
Bakıyoruz.
Yani cihazda sanki değiştirmemişim gibi canlar, bilmiyorum. Şu ne? Şunları mı topluyoruz burada da bak.
Bakalım neymiş bu? Ne oldu?
Vallahi bir şey oldu, anlamadım. Biz biraz önce tankı doldurmamış mıydık? Niye buraya geldik tekrar? Bir dakika, tankı dolduracağız canlar, yumurta arayacağız diyordum da burada yumurta mı çıkmıyor ya da farklı bir şey mi oluyor?
Aynen, niye bitti?
Bunu anlamadım işin mantığını.
Bakalım bakalım bu şimdi çöl, kuru çölde ne gelecek başımıza? Bir dakika.
Yumurta bulursak eğer o çok güzel olacak. Yumurta bulmamız lazım bizim. Bak şuralarda yumurta var. Burada çok fazla kişi yok.
Ya bir şey diyeceğim. Bu tarafın adı kuru çöl olup da niye çimini biçiyoruz?
Burada şey çok hızlı bitiyor.
Bitti.
Niye böyle bitiyor?
Bizim yükseltmemiz lazım.
7.4 çim almamız lazım. Gaz tankını mı yükseltmemiz lazım? Sana yardım etsem de biraz da ben altın alsam. Hop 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 hop.
Ya hep öyle oluyor ya.
Yumurta.
Hiç yoktan.
Vallahi yumurta. Yumurta. Bir dakika.
Almadın, o kadar kırdın almadın ya.
Yumurta. Tamam o fark etmez. Boyalı yumurta. Ben boyalı yumurta buldum. Onu alıp almam çok önemli değil.
Ya tam boyalı geldi işte.
Gelme.
Sonuncuyu o vurduysa o aldı. Al.
Neyse şuradan gidip altınlarımı alabilir miyim? Gidip şuradan şey yapayım.
Ben sana dedim ama.
Sonuncuyu gitti burada aldı ama boyalı yumurtamızı.
Ben sana dedim ama böyle insanlara inanmayın canlar.
<laughs> Şuradan gidip 4.5K'ya son kez şey açmak istiyorum. Bak şunu açabiliyor muyum? Bunu da açtım. Ne oldu? Topla. Şunların hepsini topla. Hepsi benim. Hepsi benim. Güzel.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Neredeyse 2 tane yumurta açabileceğim. Ama canlar şunu açmak istiyorum. Yine sıradan karınca mı gelecek? Şaka yapıyoruz.
Epik gelsin sırada.
Epic.
Bu diğer karıncalar aynı değil. 2 veriyor bu. Şaka gibi. Bak bu 21 veriyor, bu 2 veriyor. Ben boşa açmışım o zaman.
Ben sana dedim.
Bence var ya, yumurtaya para vermek saçmalık canlar. Yani yumurtaya para vermek kadar saçma bir olay yok.
Yumurtaya can veren Allah'ım diyerek.
<laughs> Hayır.
Ama git işte deponu yenile arkadaş ya.
Tam depomu yenileyeceğim ama yumurtaya para vermek saçma. Mesela şunları kırdığımız zaman ben de kıracağım. Buna yardım edeceğim. Bir dakika dostum. Kırın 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 kırın. Bir ekstra para veriyor sanırım. Depoyu yenileyeceğim. Ben sen demek istediğini anladım ama. Ya bak. Şunlar güzel para veriyor.
Git abi yanımızdan. Sen donduğun yerde kal lütfen.
Bence de git. Şurada mega kaktüs var canlar. Mega kaktüs de güzel veriyor diye amaç buymuş. Tamam, oyunu çözdük. Oyunun sonunda da olsa canlar oyunu çözdük. Abi bir dakika, yumurta. Vallahi yumurta. Kimse gelmesin, onu ben açacağım. Yumurtayı açabiliyor muyum acaba, şeyim yok hep.
Niye yok ki?
Açamıyor muyum? Şuna saldırın. Saldırın. Vurun.
Nasıl saldırmayı düşünüyor?
Gaz tankı yokken açamıyormuş. Hemen gaz tankını doldurup geliyorsun. Canlar şimdi yumurtaya gideceğiz. Bir dakika bir dakika. Yumurtaya kimse gitmez. Bu benim boyalı yumurtam. Çizgili yumurtam. Bu çizgili yumurtayı ben alacağım.
Çizgili yumurtayı bakalım alabileceğiz mi?
Aa güzel, hızlı kırıyoruz bak. İçinden nadir çıkarsa çok mutlu olurum. Demek ki petler çok önemli bak. Petler değiştikten sonra iş kolaylaştı.
Ya lütfen hep ya hayır.
Epik geçiyor. Yine sıradan, yine sıradan. Son kez bir yumurta var mı bakacağım canlar ya. Oyun çok eğlenceliymiş. Yumurta araması çok keyifli oluyor.
Ya oyun eğlenceli ama ben çok sinirleniyorum.
Hayır, yumurta yok. Bu oyunu oynayan canlar olursa kesinlikle yumurta arayın bak. Mega kaktüs geldi önümüze. <laughs> Kesinlikle yumurta arayın. Yumurta geldiği zaman nadir çıkarsa çok güçleniyorsunuz.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.